Bakın arkadaşlar, yani bilimle, ilimle ilgilenmediğiniz yeni bir konuyla karşılaştığınızda zihninizde canlandırması cidden vakit alır. Ee, onu bırakın, e, isterseniz elli yıllık hayat tecrübeniz olsun. Yeni bir konuyla karşılaştığınızda acemilik yaşarsınız. Hayat tecrübedir. Ama sabredip o şeyi anladığınız ve kafanızda modellediğiniz zaman, e, bu konuda bilginiz oluştuğu zaman özgüveniniz bilgiyle ve yeteneklerinizin gelişmesiyle, çalışmayla artar. Kabak gibi bir yerde oturarak bir başarı ya da e, şey kendinize gaz vererek evet yaparsın koçum yoktur. Yapabildiğinizi bilirsiniz, anlayabildiğinizi görürsünüz. Bazen bazı konular iki günümü aldığı oluyor zihnime yerleştirene kadar. Modelliyorum, çalışıyorum. İş konusunda da bu böyledir. Yetenekler çalışarak ancak kemale erer. O yüzden bu basit küre sistemin mevsimlerini anlatacağım. Bunu tahammül gösterip izleyin. Sonunda da bu işin yeni bir tane e, nasıl diyeyim çöktüğünü, küre sistemin safsata olduğunun her gün gözünüzün önünde olan kanıtından bahsedeceğim. O açıdan da ya bunu öğrenmesem olur demek değildir. Anlamadığınız şeyi e, kavradığınız zaman inanın tadından yenmiyor. Şunu göstermiştim, değil mi? Bunu şimdi işimize yarayacak hesap. Efendim bu küre dünya dediğimiz bu sahte sistemin mevsimlerin oluşumu. yirmi bir Aralık'ı görüyorsunuz. Aa, böyle yanan bir güneşi de göstermeyip küfrettirmesinler kendilerine. Yok efendim buna da kılıf bulmuşlar. Yok şöyle şöyle kamera mercekleriyle ancak çekilebilir. Öyle bir şey yok. Hemen algılayacağımızı düşünmeyin. Yeni bilgi zor hazmedilir. Bakın güney kısmı Avustralya'nın üstünden geçiyor. Oraya daha dik geliyor. Kuzeye daha eğik geliyor. İddiaları bu. Sonra bakın yirmi bir Haziran, yirmi bir Mart şekillerine istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Bakın yirmi bir Haziran'da da kuzeye dik geliyor. Yüzlerce örneğini bulursunuz. yirmi bir Mart'ta ekvatora dik geliyor. Bahar oluyor. Kim kuzey ve güney için sonbahar ve ilkbahar oluyor. Dediğim gibi bu yanan güneşi falan unutun. Şu resmi istediğiniz yerde bulabilirsiniz. Bakın gezegenin dönüşü. Ama ben bunu kendim izah edeceğim. Vaktinizi almamak için daha güzel örnekleyeceğim.
Bakın şimdi gerçek şekli bu. Şu çubuğun ucunda kuzey yıldızı, kutup yıldızının olduğunu bilin. Yani şu dönüşte tekrar alıyorum dönüşe. Bakın. Dünyanın ekseninin ucunun baktığı, kuzeyin baktığı yön hiçbir zaman değişmez ve bu şekilde döner. Dediğim gibi bunu özetleyeceğim. Ama bize gösterdikleri şekilde genelde böyle bir şey hayal ediyoruz. Şu eğim, bakın ucu, kuzeyin ucu yukarısı kutup yıldızına bakar. Ama bunlar mesela size nasıl bir görüntü şimdi gösteriyorlar? Ki bunlar okullara faydalı olması için çıkartılmış görseller. Bakın yavaş yavaş ilerledi. Şu anda bahar mevsimindeyiz. Ekinoks zamanı. Şimdi devam etti, ilerledi. Bakın hiç yukarıda böyle bir süre duruyormuş gibi oluyor ama öyle durup bekleme falan yok. Her gün saatler, yani güneşin batışı hemen yukarı çıkar, aşağı iner. Küre sistemde de böyledir. Bakın şu dönüşü yukarıda silik olarak da olsa görüyorsunuz. Sanki bekliyormuş gibi gösteriyor. Bekliyor mu biz dünya uzayda? Bakın solda yukarıda. Bekliyor mu? Bekleme yapıyor mu? Hayır. Değil mi? Devamlı güneşin etrafında belli bir hızdan dönüyoruz ve her günde eşit şekilde kısalır ve uzar. Her gün eşit şekilde kısalır ve uzalır. Şimdi videomuza dönelim. Zamanı. Şimdi devam etti, ilerledi. Bakın hiç yukarıda böyle bir süre duruyormuş gibi oluyor ama öyle durup bekleme falan yok. Her gün saatler, yani güneşin batışı hemen yukarı çıkar, aşağı iner. Küre sistemde de böyledir. Bakın şu dönüşü yukarıda silik olarak da olsa görüyorsunuz. Sanki bekliyormuş gibi gösteriyor. Bekliyor mu biz dünya uzayda? Bakın solda yukarıda. Bekliyor mu? Bekleme yapıyor mu? Hayır. Değil mi? Devamlı güneşin etrafında belli bir hızdan dönüyoruz ve her günde
Bakın günlerin uzayıp kısalması en çok şahit olduğumuz, yaşadığımız olaydan e, küre dünya sisteminin salaklığını anlatacağız. Ama bu konuda çok şey çıkabilir. Mesela güneşimizin yandığı falan yok, aynı bu şekilde bize ısı veriyor. İstediğiniz filtreyi kullanın. Normalde ben dünya olsam ve benim bir eğimim var. Bakın şöyle. Bunun etrafında nasıl dönüyor desek. Şimdi beni düşünün şöyle bakın. Şu şekilde bir dönüş hayal edersiniz dünya için. Değil mi? Bakın şu da benim eğimimi kastediyor olsun. Araba mesela virajda nasıl döner? Yine bu şekilde. Fakat bunu e, normal hayatta budur. Hatta kuantum saçmalık olsa bile kuantum kilitlenme dedikleri mıknatısları bir eğimle yerleştirdikleri zaman bakın o eğimi bozmadan dönüyor. Hayatta karşılaştığımız budur. O yüzden be
Herkes bu şekilde tarif edecektir. Ama bunda bir problem var. Arkadaş, dünyanın ekseni ve açıları her zaman bu saatte dünyada kutup yıldızına bakıyor. Değil mi? Şu eğimin ucu. Kutup yıldızı yaz ve kış. Eğer siz bunu böyle çevirirseniz bakın kutup yıldızı bu tarafta oldu. Sonra eğer bunu bu şekilde normal hayatta doğal olarak çevirirseniz kutup yıldızı bu tarafta oldu. Dünyayı çevirirseniz. E bunu nasıl çevirmeniz gerekiyor? Bakın baharda kutup yıldızı burada. Diğerde bakın normal hayattaki gibi çevirirseniz. O yüzden bu mallar mecburen bakın kutup yıldızı şu ucu şu ucu hep aynı yeri göstermesi için dünyayı şu şekilde çevirirler arkadaşlar. Hep aynı yere bakacak şekilde. Bakın beni dünya olarak düşünürseniz şu alt tarafım güney. Bakın alt tarafım. Yüzüm hiç yönünü kaybetmeden bakın hep bir tarafa bakarak şöyle yani güneş sisteminin de dışına doğru bakarak bakın şöyle öne doğru eğim verdim kendime. Şunu da şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde dönerim. Bakın ne oldu? Şu anda bel kısmım yani üst ve alt eşit. Bakın sonra şuraya geldim. Nerem e, daha yakın güneşe, yani daha dik alıyor? Evet, popo kısmım. Yani güney kısmım daha yaz oluyor şu anda. Kuzey kısmım daha az ısınıyor. Bunu bir infrared ısıtıcı olarak düşünürseniz ya da soba. Bakın sonra bakın bu eğimi hiç kaybetmiyorum. Kafam hep kutup yıldızını göstermek zorunda. Yönünü kaybetmeden ne oldu? Yine yaz ve bahar yaşanıyor. Ekvatorda dik. Bakın yine şöyle geldim. Eğimimi kaybetmeden. Bu sefer kuzey kısmı yani yüz kısmım daha çok ısı alıyor. Yani dik olarak bakıyor. Bunu biraz daha yukarıda hayal edebilirsiniz. Tamam, yani bakın geldim eğimimi bozmadan. Aa, bundaki esas dikkatimi çekecek çok konu var. Yani şunu da söyleyebilirim. Arkadaş bakın güneşe sırtımı döndüm. Bakın şu anda eğimim var. Nereye bakıyorum? Bu tarafa değil mi? Size doğru bakıyorum. Peki buradaki kutup yıldızı üstümde sabit. Kutup yıldızının bu tarafındaki yıldızlara bakıyorum. Şimdi geldim. E, burası gündüz. E, bu sefer bu kutup yıldızının bu tarafındaki yıldızlar sabitti. Bakın dikkat edin. Dünya dönüyordu onlara göre. Ne oldu? E, ters tarafa düştü yıldızlar. Neyse ama aslında bugün anlatacağım günler. Günlerin uzaması ve kısalması. Çünkü normal vatandaşın en çok karşılaştığı şey. Şimdi bu şekilde olmayacak şekilde dünyayı döndürmek zorundalar ve döndürüyorlar. Tabii bunun hiçbir şekilde I S S'e bir teleskop koyup, kamera koyup, aa dünyanın mesela ayın dönüşünü falan hiçbir size veriyorlar mı? Yok. Uzaydan çekilmiş bu görüntüler var mı? Yok. Ama çizimlerinde, size ders kitaplarında, üniversite kitaplarında bu şekilde bakın olmadık bir açıyla dünyayı döndürüyorlar. Ama mevzu şu, bakın şimdi döndüm.
Bakın dönüyorum. Bakın nasıl hiç duruyor muyum, duraksıyor muyum? Ama şu olsaydı gittim, geldim, sonra durdum. Bakın hızımı kestim, geriye gelmeye başladım. Şurada bir duraksama olurdu. Şimdi burada beklediğiniz şey nedir? Hep belli bir hızda döndüğüm için günler önce uzar. Bakın kuzeyde yaza geldim, yüzüm daha yakın. Sonra günler kısalmaya başladı. Güneyde yaza geldim. Bakın güney yaz. Günler yine kısal, kısaldı. Şimdi günler gene uzamaya başladı. Bahardan geçiyorum. Fakat bu eşittir. Bakın çok ritmik, değil mi? Dünya uzayda durmuyor. Belli bir hızla dönüyor. Eşit şekilde uzar ve kısalır. Fakat biz buna şahit oluyor muyuz? Hayır. Neye şahit oluyoruz? Şuna. Yani e, dünya e, güneşin e, önce geliyor ve ondan sonra günler uzuyor, uzuyor, uzuyor. En uzun zamanda sekiz gün, on gün günler uzun kalıyor. Bu neyi gösterir arkadaşlar? Şimdi onu izah edeceğim. Aa, birileri de çıkıp şimdi yorum yapacak. Ortaya bir pilates topu almış, bir tane çubuk almış. Bilim yapıyor zannediyor. Bilgisayarda C G I ile resim oluşturmak mı daha bilim? Yoksa mantık, akıl çerçevesinde size deneyler oluşturmak mı? Yani bilim o kadar pahalı, zor bir şey değil. Düşünen bir beyin gerekiyor, sorgulayan bir beyin gerekiyor. Sadece bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Abdurrahman Toraman arkadaşımın videosundan aldım bunu. Şöyle dikkat ederseniz ortaya yaklaştığı zaman güneş ortada bir süre oyalanıyor. Bunun sebebini bilmiyoruz. Ondan sonra kuzey kısmında döndüğü için kuzey kısmı yaz. Güney zaten dış çember. Dikkat edin, dışarıya doğru açılıyor. Ve şimdi güneyde kış, e, güneye yaz geliyor. Kuzeye ise kış geliyor. Birazdan dışarıya doğru açılacak. Bakın ortaya doğru daralıyor ve ortadan dışa doğru açılıyor. Yani aynı çemberin üzerinden birkaç gün gidip geliyor ortada. Sonra dış çemberin üstünden birkaç gün gidip geliyor. Yani küre dünya sistemle düz dünya sistem arasında şu fark oluşuyor. Küre dünyada hiç kesintisiz günler kısalır uzar ama düz dünyada aynı çember üstünden gerisin geriye döndüğü için günler hemen kısalmaya uzamaya başlamaz. Aradaki fark budur. Bakalım bizim günlerimiz neye göre uzayıp kısalıyor. Ha, bu aplikasyon bütün dünyada kullanılıyor ama hatasını söyleyeyim. Ay güneşe yetişemez. Ee, Ay ile güneş hiçbir zaman bir araya gelmez. O açıdan bu aplikasyonda da bu tür bir hata vardır. Onu da size iletmiş olayım. Ama araştırmalarımız devam ediyor. Kürecilerin aksine C G I falan oluşturmuyoruz.
Bakalım imsakiyemizde nasıl oluyor? Bakın en güzel bu, özellikle gün dönüşümü zamanlarından geçen Ramazanlardaki imsakiyeleri için iki bin on altı imsakiye Ramazan, daha yeni yaşadığımız için açtım. Şöyle bir tanesini açayım. Bu iki bin on altı sahur vakitleri. Bakın günler nasıl yapıyor? otuz beş, otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi. Aa, ikindiymiş o, pardon, şu akşama gelelim. Bakın saat sekizi altı geçe, sekizi altı geçe, sekizi yedi geçe, sekizi yedi geçe, sekiz geçe, sekiz geçe, dokuz geçe, dokuz geçe. iki dakikada, yani iki günde bir, bir dakika ilerliyor. Sonra üç dakikaya çıkıyor. Fakat sonra dört dakika e, şey yapıyor. dört günde bir dakika oynuyor. on iki, on iki, on iki, sekiz, on iki. Sonra sekiz, on üç, sekiz, on üç, sekiz, on üç devam ediyor. Bakın günlerin uzaması kısalması eşit değil. Yani öyle uzayda eşit hızlarla dönmüyoruz. Bu bir kanıt. Bakın bu Erzurum imsakiyesi yine aynı yıla ait. Bakın kırk dokuz, kırk dokuz, elli, elli, elli bir, elli bir, elli iki, elli iki, yani yedi elli ikide güneş batıyor, elli üçte batıyor. Gitgide günler uzuyor. Sonra elli dört, elli dört, iki günde bir dakika oynarken elli beşe gelince elli beş, elli beş, yedi elli beş, yedi elli beş, yedi elli beş. Bakın kaç güne çıktı? dört gün. Sonra elli altı, elli altı, elli altı, elli altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gün, dokuz gün yedi elli altıda, yani günün en uzun olduğu gün sabitlenip tam dokuz gün boyunca hiç değişmiyor. Ee, bu da küre sisteme göre, uzayda eşit hızla dönen bir dünyaya göre imkansız. Siz kendi deneylerinizi yapıp geliştirebilirsiniz bunu. Ee, diğer imsakiyelerde zaten bunu yaşadınız. Oruç tutanlar bu imsakiyeleri yaşadı. Yani şu günler bir kısalmaya başlasa diye çok düşündük. Allah'tan serin geçti Ramazanlar. Allah bize acıdı <laughs> diyorum. Ee, bunları istediğiniz gibi testler yapabilirsiniz. Yani bu küreye göre imkansız. Ee, ancak düz dünyada bir çemberin üstüne gidip oradan gerisin geriye dönen, ki bu kadar dokuz gün e, bunun hiç değişmemesi de o e, iç çember ve dış çemberde e, biraz da oyalandığını, durduğunu, sonradan geriye dönüş başladığını bize gösteriyor. Allah'a emanet olun.